O bir kere kaynadı gibi devamlı kaynar Hadi.
Evet, şu anda kaynama işlemi başladı. Usta sen yavaş yavaş köpüğünü al bakalım. Bu arada karıştırmaya devam etmeniz tabii gerekli. Bu köpük çok kıymetli bir ürün ha. Onu mutlaka değerlendirin.
Değerlendirin.
Kenarda bir yerde saklayın. Aynı zamanda en son süzüldükten sonra dibinde kalacak olan tortu kısmı da değerli bir ürün.
Tortu.
Bozulmayı tutmuş, çürümüş veya kış soğuğu yemiş, siyahlaşmış, kömürleşmiş olan ağaçların kabuklarını dışına sürdüğünüzde, ben denedim, yüzde yüz sonuç aldım. yüzde yüz düzeleceğine garanti veririm. Tamamen artık ömrü bitmemiş. Kabukları yok olmamış ağaçlar için bu geçerli tabi. Köpük alındıktan sonra zaten kaynama işlemi yine de hem devam ederken köpüğü de artık daha az vermeye başlayacak. İşte o saatten, o dakikadan sonra e, tahmini bir saat kadar. Tabii onu yine takip etmek lazım. Tam manasıyla kükürtle kirecin birbirine işledikten sonraki berrak hali almaya, aynen birbirine işlemeye başladığı dakika olacak.
Em, em, emiş kamış olacak.
İlaç da o zaman hazır hale gelmiş olacak. Şimdiki rengini bilmiyorum, buradan görebiliyor musunuz? Şöyle güneşi arkama alayım. Daha bir kıpkırmızı renk aldı. Aslında bu açık sarı kükürt rengiydi.
Dinlence olacak o ya.
Şimdi biraz daha, az bir şey daha köpük var. Tabii bu kaynama işlemi tam bu seviyeye geldiğinde e, dipteki tortu da nispeten azalmaya başlıyor. Çünkü birbirine karışmış oluyor kükürtle kireç. Kaynamaya devam ettiriyoruz. Son köpükleri de aldıktan sonra icat ustası Aslan Ustam. Onu da şöyle bir boy görüntü alalım. Kendisi çok değerli, kıymetli bir e, makine mühendisi. Torna tesviye uzmanıdır. Çok değerli makineleri de vardır. Şunu da göstermeden geçemeyeceğim. <laughs> Bu rüzgar gününde tek başına kendisi imal etti. Bundan elektrik şu anda üretiyor. Bugün rüzgarımız yok. Dönerken göremiyorsunuz tabi. Evet, kaynamaya bırakıyoruz. Şu anda bu kaynama işlemi başladıktan sonra bulamaç hali görüyorsunuz. Şu anda hala berraklık yok ama bu tam berrak halini alacak. Yani bir bardağa doldurduğunuzda çay rengine neredeyse yakın koyu bir berrak renk alacak. Evet, şimdilik beklemeye alalım videomuzu.